Demokratik hukuk devletinin, Atatürk ilkelerinin ve laik cumhuriyetin teminatı olan Türk Polis Teşkilatı'nın 177. Kuruluş yıl dönümü nedeniyle toplanmış bulunuyoruz. İlçe Emniyet Müdürlüğümüz ekiplerinin tören geçişleriyle tören programı sona erecektir. Polis Moral Eğitim Merkezi Müdürü Sayın Arif Kurum tarafından Atatürk Anıtı'na çelenk konulacaktır. Arz ederim. Ayvalık İlçe Emniyet Müdürü Sayın Turgut Coşkun tarafından Atatürk Anıtı'na çelenk konulacaktır. Arz ederim. Şimdi sizleri Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimizin anısına bir dakikalık saygı duruşuna ve akabinde İstiklal Marşı'nın okunmasına davet ediyorum.
Sözlerime başlamadan önce devletimizin ve milletimizin bekası, vatanımızın bölünmez bütünlüğü için mücadele eden tüm güvenlik güçlerimize selam, dua ve minnetlerimi iletmek istiyorum. Türk Polis Teşkilatı'nın 177. Kuruluş Yıl Dönümü vesilesiyle düzenlemiş olduğumuz törenimize teşriflerinizden dolayı şahsım ve teşkilatım adına her birinize ayrı ayrı teşekkür eder, saygılarımı sunarım.
Türk Polis Teşkilatı kurulduğu 1845 yılından bugüne kadar edindiği tarihi birikim ile her geçen gün gelişerek ve kendini yenileyerek kamu düzeninin temini, toplumun huzur ve güvenliği, vatandaşlarımızın can ve mal emniyetini sağlama, hakkın teslimi ile adaletin tecellisine katkıda bulunma gibi çok önemli görevler üstlenmiştir. Bu önemli görevleri icra eden teşkilatımız, başta anayasa ve bağlı kanunlardan aldığı yetki ve sorumluluk bilinciyle mesai mefhumu gözetmeksizin her hal ve şartta 7/24 Türk milletine hizmet etmiş ve etmeye devam edecektir. Kıymetli mesai arkadaşlarım, icra ettiğimiz bu kutsal görevin bilinci ve sorumluluğu içinde güzel yurdumuzun cennet köşesi, zeytinin başkenti, turizm şehri Ayvalık'ta var olan huzurun devamı için değerli halkımızın desteğiyle çalışmalarımıza aynı azim ve kararlılıkla devam edeceğimizden hiçbir kuşkum yoktur. Yürüttüğümüz bu onurlu görevde bizlerin en büyük destekçisi olan fedakar ailelerimize ve sevgili evlatlarımıza gönülden en derin şükranlarımı sunuyorum. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere vefat eden kahraman gazilerimizi rahmet ve minnetle anar, şerefle emekli olmuş mensuplarımız ile halen görevi başında olan değerli meslektaşlarıma görevlerinde, aile yaşamlarında sağlık, mutluluk ve başarılar dilerim.
Teşkilatımızın 177. Kuruluşu yıl dönümü nedeniyle hazırlanan program burada sona ermiştir.